Yüzme bilmeden daha, deniz görmeden, hiç güneşte yanmadan. Şimdi ölmek istemem bir kalbi sarmadan, aşkı tatmadan daha, onunla sarhoş olmadan, hiç sevişmeden daha. Şimdi ölmek istemem daha hiç gülmeden.
Eda, ölmek istemiyorum.
Çoban yıldızı,
Apollon bir gün bir nehir kenarında dünyalar güzeli bir kadına karşılaşıyor.
Hı.
Ve ona aşık oluyor. Kadına diyor ki, bana adını söyle prenses.
Adınızı alabilir miyim?
Hayır, adımı alamazsınız.
Apollon ondan çok etkileniyor. Onunla evlenmeye karar veriyor.
Son nefesime kadar sana söz veriyorum.
Ve kadını ikna etmeye çalışıyor.
Seni hep seveceğim, seni hep mutlu edeceğim.
Çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Sonra kadın ikna oluyor.
Nefesime kadar.
Ama son anda Apollon ölümsüz olduğunu hatırlıyor.
Geleceksin.
Ve kadın yaşlanacak.
Hemen geleceğim.
Bu dünyadan göçüp gidecek.
Gözlerini kapa, aç, buradayım.
Bunu fark ediyor. Onu üzmemek için de
Tamam. Seni seviyorum.
bekle beni bir gün döneceğim deyip gidiyor.
ben hiç kimsem olmadan, tepeden tırnağa, ona hiç sarılmadan.
Kadın bekliyor, bekliyor, bekliyor. Döneceği umudundan asla vazgeçmiyor. Ve beklerken en sonunda göğe bakan çiçeğine dönüşüyor.
Şimdi ölmek istemem kalbine dokunmadan.
Ben hiçbir şeyin gerçeğine varamadım şimdiye kadar. Yargılarımı sözlere değil, davranışlara göre ayarlamalıydım.
Hadi al götür beni, hala benimmişler gibi, evime, yurduma.
İşte ne güzel koku ve ışık saçıyordu bana. Onu yüzüstü bırakmam yakışık alır.
Taze meyve tatları yağmurlarında, Çoban yıldızı, sen benle kal. La, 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 la. Çoban yıldızı,
Geceler Eda.
Varsa la, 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 la. Çoban yıldızı,
Bu da bu gecenin anısına. Dartın yanına koyarsın.
Gerçekten mi?
La, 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 la. Çoban yıldızı.
Sen benle kal. La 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 la. Çoban yıldızı. Zamanın varsa la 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 la. Biraz daha.